Diyorum. Sonra onları amel etmiyorsunuz. Sonra onları ihmal ediyorsunuz, unutuyorsunuz. Sonra başınız sıkışıyor. Bana diyorsunuz ki dua et. Ya tamam, birbirimize dua edelim. Ama periz hastanın işidir. Yani kendi derdini, efendim, sıkıntısı, senin sıkıntın beni o kadar sarmaz. Ne kadar sarsa da. İnsan kendi sıkıntısıyla hasbihal olur. Onun için duayı kendinizin yapmanızda çok önem var. Zikirleri. Başınızda sıkıntılar var. Benim de sizin de. Mesela ben bunu yaptım, hem de uzunluğu yaptım. Senelerdir yapamıyordum. 5-6 sene evvel bu FETÖ ilk bana saldırdığı zaman, efendim bütün Türkiye'ye yaydığı zaman uydurma kumpasları, kasetleri, ben bunu yaptım mesela. Ama yaparken kabul eserini gördüm. Sonra dedim bir istihare yapayım, tefaül yapayım. Kur'an-ı Kerim'de işte okudum. Baktım, estağfirullah, men câbil haseneti felehu hayrun minhâ. Kim bir güzel amel işlerse, yaptığım zikir ya, 100 kere okunuyor sabah namazından sonra, dünya kelam konuşmadan. Kim bir güzel amel yaparsa felehu hayrun minhâ, ondan hayır bulacaktır diyor. Aynı ayet, ilk ayetten mana alabiliyoruz tefaülünde, Kur'an istiharesinde. Sağ sayfanın ilk ayeti. Tabi duaları var, şeyleri var. Herkes yapamaz öyle. Aç, deyin, haşa, fal kitabı gibi açılmaz. Onun önce okunacakları var, zikirleri var. Ve hum min fezza'in yevmeydin aminun. Öyle bir panik ki millet intihar eder yani. O kadar uydurma şeyler seni aleyhine düzmüşler. Varan bir, varan iki, varan üç. Hepsi palavra. Al da sana FETÖ, varan dört. Gördün mü varan dördü şimdi? Efendim, onlar diyor o gün paniklemekten emindirler. Yani Mevla diyor ki, dostlarım paniklemez. Yani hasene getirenler, hasene, güzel amel, salih amel, zikir. Panik yok diyor ayet. Bir rahatladım, bir şey yok. Ama ne başkası olsa millet intihar ediyor. <laughs> Allah Allah. Hiçbir şey yok elhamdülillah. Öyle sohbetlere de devam ettin mi? Flaşa da devam ettin mi? Hapise girene kadar, son haftaya kadar devam ettin mi? Başkası olsa insan içine çıkamaz. Ama çünkü benimki uydurma, tutmaz. İki, Allah'ım var benim Celle Celaluhu. Ben Allah'ıma yalvardım. Mahkemelere gidip yalvarmadım ki. Emniyetlere, Gayrettepe, Mayrettepe'ye yalvarmadım ki. Zaten Gayrettepe'ye gitsen yine onun adamları. He? Hacettepe'ye gitsen yine onun adamları. Bütün tepeleri tutmuşlar. Biz ne yaptık? Allah'ımıza arzu halimizi verdik mi? Panik oldu mu? Başımıza bu kadar olay geldi. Ondan sonra ne kumpaslar, ne dosyalar, ne hapisler.
Panik var mı? Bir sene sohbet devam etti mektuplarla. Elhamdülillah. O zaman dua, dua, dua. Belaları kaldıracak. Ben o zaman bunu yapmıştım. Şimdi bu duayı size ilk olarak yazdım. Daha hiçbir kitabımda yok. Ki kaynaklarını verdim. Büyük velilerin duası. Mukatil İbni Süleyman radıyallahu anh diyor ki, İsa aleyhisselam ölüleri hangi isimli şerifleri zikrederek diriltiyordu? Dirilten kim? Ama Allah sebep olarak ona diriltme sıfatını vermiş. Şu Kur'an'da da yuhyil mevta, ölüleri diriltiyor diyor yani. Peki hangi kelimeleri okuyor yani Allah'ımızın isimlerinden? Hangi isimleri zikrediyor? İmam Mukatil diyor ki 40 sene aradım. Alimleri dolaşıyor. Ki o zamanki alimler yani. 1200 senelik iş. 40 sene bir bu isimleri aramak. Siz şimdi bedava dergide buldunuz ya. Onun için hiç okuyacağınız yok yani. 40 sene aradım, aradım. Sonra Evliyaullah'tan bizata rastladım. Bu isimleri buldum, öğrendim. Şimdi bu isimler Mukatil İbni Mücahit, bu da ayrı bir zat. Diyor ki, her kim sabah namazından sonra Mukatil İbni Süleyman var, Mukatil İbni Mücahit var, Mukatil İbni Hayyan var. Burada isimleri de hep Mukatil'le hikmetse, bu rivayet edenler. Mukatil savaşçı demek. Yani isim olarak. Ama Allah Teala işte o zatların, o dostların bize öğrettiği bu ismi şeriflerle bugün de batıl ehliyle mücadeleyi kazandıracak bize inşallah. Anladın mı? Geçen hafta yapabildim. 6 senedir yapamadım hiç. Geçen hafta yaptım. Bid'at ehlinin, ehli sünnet dışı muhalif itikat yayanların helaki için yaptım. Elhamdülillah. Yapana kadar rahat değildim. Yaptırılmıyorsun. Kabul olunması meselesi var. Ne zaman kabul olunacak, o zaman nasip oluyor. Anladın mı? Şimdi benim derdim din. Adam bana sövmüş, kahrolsun. Yapmam. Yarım saat ne uğraşayım onun kahrolması için? Değil mi? Böyle bana sövmüş, paramı çalmış falan, onlara böyle ismi şerif okumak ayıp bir şey. Biz din için, davamız din, vatan, ehli sünnet. Böyle bir türlü. Ha siz kendiniz için yapabilirsiniz. Çocuğun olmuyor olması için. İşin yok bulman için. Eşin yok bulman için. Hanımın huysuz düzelmesi için. Veya kocan huysuz. Kadıncağızlar net mübarek kadınlar var. Kocaları berbat. Düzelmesi için. Düzelmesi için. Çocuğun bozuk, düzelmesi için. Herkesin dertleri var. Borçları var, sıkıntıları var. Millet dayanamıyor yani. Memleket zaten şey üstüne, efendim, bela üstüne bela geliyor devamlı. Şimdi diyor ki bu mübarek zat, her kim sabah namazından sonra oturarak bu isimleri 100 kere okuyarak Allah-u Teala'dan bir hacet, öyle 5 tane 10 tane niyet tutmayacaksın. Bir niyet.
İsterse Allah Teala ona mutlaka o dileğini verecek. Ama dileğini verecek demiyor. Dikkat et, geçiş yapıyor. Eğer diyor bunu yapar da, yani dileğini verecek demiyor. Her kim bu ismi şerifleri 100 kere okur da haceti gerçekleşmezse mukatilin diyor, yani kendisi için. Mukatilin ölüsüne de lanet etsin, dirisine de lanet etsin. Çok büyük garanti var. Hala ismi şerifleri arıyorsun. Ben size ne hazineler yazıyorum ya. Ya çok iş bitirmeniz lazım, mübarek. PKK'nın bitmesi lazım, PYD'nin bitmesi lazım, FETÖ'nün bitmesi lazım, vatanın kurtulması lazım, ehl-i sünnetin izzeti lazım, hakim olması lazım, itikadın düzelmesi lazım. Değil mi? Mekteplerde düzgün bilgilerin verilmesi, yani çoluk çocuk mahvoluyor ya, millet cehenneme gidiyor sel gibi. Ya niyetlerinizi güzel becerin. Anladım? Bunu okursanız, eğer diyor, Mukatil İbni Hayyan'dan da ayrıca nakledilmiş, efendim, Bismillahirrahmanirrahim, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, Ya kadimu ya kaimu ya daimu ya ferdu ya vitru ya samedu ya ehadu ya vahidu ya hayyu ya kayyumu ya halimu ya zel celali vel ikram. Kaç kere okunacak? Bu bir oldu. Anladın? Bu bir oldu. Allah'ımızın isimleriyle başlıyor. Çok yüce olan Allah'ın yardımı olmadan hiçbir ibadete kuvvet yok, hiçbir günahtan dönüş yok. Kadim varlığının başlangıcı olmayan, kaim her şeye murakip ve gözetici olan, daim ebediyen var olacak, fert tek olan, vitir bir olan, samet kimseye muhtaç olmayan, ehad vahid tek, bir, ortağı yok, şerik yok, nazir yok, misli yok, hay diri olan, kayyum her şeyi ayakta tutan, halim acele etmeyen, Ya zel celal vel ikram, celal ve ikram sahibi, manalarını mülahaza üzere. Tabii ki siz o okurken hep her birinin manası direkt kafanıza gelmeyebilir. Ama genel manada ismi şeriflerin manasını mülahaza ederek, düşünerek, tefekkür üzere, huzur üzere, huşu üzere. Dünya kelamı konuşmadan, bu isimle oturarak, sabah namazından sonra Ayetel Kürsüleri okudun, tesbihlerini çektin, duaların, virtlerin, işte ne okuyorsanız şeyde Allah, kulü merkez bir virtleriniz vardır inşallah. Okuyacaklarınızı bitirdikten sonra dünya kelam konuşmadan 100 kere okunmak durumunda eğer istediği olmazsa ölüme de lanet etsin diyor, dirime de lanet etsin diyor. Bu isimlerle İsa Aleyhisselam ölüleri diriltiyordu diyor ya. Allah diriltiyordu. Ama bu isimlere bağlamış. 40 sene aradım da topladım diyor.
Rivayetleri. Ben de burada birkaç rivayeti cem ettim. Çünkü birkaç kitapta var, birinde o ism yok, birinde o isim yok. Ben ne yaptım? Garanti olsun diye isimlerin tümünü cem ettim. Ancak zalime yapılan kahhariye bedduasında sana zulmeden biri varsa onun helaki için o biraz 2-3 tane ismi şerif ilave var. Bu kaynaklar onun hakkında değil. Bir dahaki aya yazılacak o da inşallah Rahman. Onu da ayrı kaynaklarla yazacağım. Ama bu her murad için, her hayırlı istek için olabilir. Yani tabii ki bu da bir zalimden kurtulmak için o da olabilir bu. Çünkü her hayırlı muradın için olabilir ama zalimin kahri için özel birkaç isim daha. Ya senede men la senedele. Mesela ey dayanağı olmayanların senedi olan Allah. Yani ya Rabbi kimsem yok, zulme uğradım, dayanağım sensin. Şeklinde birkaç ismi şerif, sıfatı şerife eklenmiştir. Onları da bir dahaki ay çıkar inşallah. Dergiye sahip çıkın. Efendim, abonelikleri tazeleyin. Sıkıntıları var. Hizmetlerin yürümesi için, bu sıkıntıları aşması için inşallah okuyun, okutun, insanları haberdar edin.
Evet kıymetli gönül dostlarım. Bugün bizleri Rabbimizin sonsuz rahmetiyle kuşatan, dualarımıza icabet eden yüce kapısına el açmak için bir aradayız. Cübbeli Ahmet hocamızın derin araştırmaları ve ilmi birikimiyle bizlere sunduğu bu kıymetli duayı hep birlikte okuyacağız. Bu dua sadece kelimelerden ibaret değil. İçinde nice hikmetler, nice manevi sırlar barındırıyor. Öyleyse gelin hep birlikte bu duanın faziletlerini ve anlamlarını idrak edelim. Kalbimizi, niyetimizi en samimi duygularla hazırlayalım. Zira dua sadece dilimizden dökülen sözler değil, yürekten gelen bir yakarıştır. Rabbimizin rahmetine sığınarak ondan dileklerimizi arz edelim. Ve en nihayetinde en içten duygularımızla amin diyerek duamızı tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya kadim, ya kaim, ya daim, ya ferd, ya vitr, ya samed, ya ehad, ya vahid, ya hay, ya kayyum, ya halim, ya zel celali vel ikram. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. O pek yüce ve çok büyük olan Allah'ın yardımı olmadan hiçbir ibadete güç yetiremez. Hiçbir günahtan da dönüş imkanı bulamaz kul. Ey varlığının başlangıcı olmayan kadim, ey her şeye murakıb olan kaim, ey ebediyen var olacak daim, ey tek olan fert, ey bir olan vitr, ey kimseye muhtaç olmayan samed, ey ehad, ey vahid, ey diri olan hay, ey her varlığı ayakta tutan kayyum, ey acele etmeyen halim, ey celal ve ikram sahibi olan Rabbim. Faziletleri.
Sabah namazından sonra 100 kere okuyanın ne muradı varsa yerine gelecek. Denenmiş mühim bir duadır. Mukatil İbni Süleyman radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben Hazreti İsa aleyhisselamın kendisiyle ölüleri dirilttiği Esma-i Şerife'yi 40 yıl boyunca aradım. Nihayet ilim ehlinden salih bir zatta bu isimleri buldum ve öğrendim. Sonra da aşağıda zikredeceğimiz Esma-i Şerife'yi saymıştır. Aynı isimler hakkında Mukatil İbni Mücahid radıyallahu anh da şöyle dikkat çekici bir beyanda bulunmuştur. Her kim sabah namazından sonra oturarak bu isimleri 100 kere okuyup Allahü Teala'dan bir haceti dileği için niyaz eder de gerçekleşmezse Mukatil'in ölüsüne de dirisine de lanet etsin. Bu rivayet Mukatil İbni Hayyan rahimehullah'tan da nakledilmiştir. Allah'ım, kudretin hakkı için tevbemi kabul buyur. Sen halimsin, affetmeyi seversin, beni de affet. Ey azim olan, zayıflığımı, çaresizliğimi görür ve bilirsin. Halimi bilip merhamet eyle. Kullarına affı, mağfiret kapılarını açan sensin. Ey mümin kullarım, samimi bir tevbe ile Rabbinize yönelin diye emir veren de sensin. Sen kapıları bu kadar açtıktan sonra o kapıdan geçip dergahına sığınmayan gafillerin artık hiçbir mazereti olamaz. Rabbim, isyan vadilerinde koşup durduktan sonra yaptığı hatalardan dolayı tevbe kapısının tokmağına dokunan, sayılamayacak kadar hatasına, kusuruna, günahına rağmen senin rahmet, şefkat ve merhamet esintilerini can-ü gönülden bekleyen ve senin bu recalara, beklentilere lütfunla, kereminle mukabele ettiğin ilk kişi şüphesiz ben değilim. Ey ızrar içinde hafakanlar yaşayan muzdar kullarının yakarışlarına icabet buyuran, ey zararları kaldırıp telafi eden, ey iyilikleri karşılıksız ve en büyük olarak veren, ey gizli gizli cereyan eden işlere de nigahban olan yüceler yücesi Allah'ım! Huzuruna sermayesiz geldim. Naçar, senin cömertliğine ve keremine muhtacım. Kerem kânı sensin, kesme keremini diyerek rahmet denizlerinden ben de nasip almak istiyorum. Dualarıma icabet buyur. Beni ümitlerimde, dileklerimde hüsrana uğratma. Tevbe kapısına yönelişimi karşılıksız bırakma. Ey merhametlilerin en merhametlisi Mevlam! Ey yüce Allah'ım, kötülere düşürmekten, hatalara koşturmaktan, isyanlara aldırmaktan, senin gazabına yaklaştırmaktan, helake götüren yollara saptırmaktan ve beni senin nezdinde mahlukatın en seviyesiz durumuna düşürmek için didinip durmaktan bıkıp usanmayan, sayısız kusurlara bulaşmış, bitip tükenmek bilmeyen emellerin peşinde koşan, düştüğünde sızlanıp duran, hayırlı bir işe vesile olduğunda onu kendinden bilip paylaşmayan, gaflet ve unutkanlıkla avunup fırsat bulduğunda günaha girmekten saniye kaybetmeyen, tevbeyi erteledikçe erteleyen, işte bu nefsi emmareyi sana şikayet ediyorum ilahi.
Beni dalalet vadilerine sürüklemek isteyen ins ve cinni düşmanlarımı, sürekli aklımı çelmeye çalışan, vesveselerle kalbimi zehirleyen, şüphelerle gönlümü kuşatan, heva ve heveslerinin peşinde koşturan, geçici dünya hayatını süslü gösterip sana yaklaşmama mani olmak için didinip duran şeytanları da yine sana şikayet ediyorum. Allah'ım, türlü türlü vesveselere esir olmuş, katılaşmış, paslanmış, kararmaya yüz tutmuş kalbimi, hasret nedir, gözyaşı nedir unutmuş, kupkuru hale gelmiş, dünyalık eğlenceler peşinde koşan gözlerimi de yine sana şikayet ediyorum. Sen yegane güç ve kuvvet sahibisin. Benim gibi bir aciz için senin kudretinden başka hiçbir dayanak yoktur. Dünyanın cazibedar güzelliklerinin ağına düşmekten ve sıkıntılar altında ezilmekten beni ancak sen siyanet edebilirsin ya Rab. Senin hikmetine ve meşruiyetine iltica ediyorum. Bana sadece lütfunla muamele eylemeni istirham ediyorum. Ne olur beni başkalarından gelecek lütuflara muhtaç bırakma. Beni fitnelere hedef olmaktan koru. Zulmedenlere karşı yardımcım ol. Ayıplarımı setret. Beni bu belalardan muhafaza buyur ve masiyetlere düşmeme fırsat verme. Rahmetine sığınıyorum. Ey merhameti, merhametlilerin en güzeli olan Rabbim, ne olur dualarımı kabul buyur. Allah'ım, sadece seni bilen, seni tanıyan kullarının yüzüne rahmet kapılarını kapatma. Sen tevhid inancıyla aziz eylediğin yürekleri senden uzak kalmanın zilletine düşürmezsin ve senin muhabbetinle meşgul gönülleri cehennem ateşine maruz bırakmazsın Allah'ım. Bize dünyada da ahirette de güzellikler ihsan eyle ve bizi cehennem azabından koru. Amin, amin ya Rabbel alemin.